Öncelikle icra iflas hukuku alanında en önemli e, e, konulardan bir tanesi, e, konularımız içerisine aldığımız e, zaten takibin tüm türlerini aşama aşama gidiyoruz e, ve her hafta bir yenisini e, ilave ederek e, anlatmaya e, sizlere gayret e, gösteriyorum değerli arkadaşlar. Özellikle e, icra iflas hukukuna baktığımızda icra iflas hukuku, takip hukuku anlamında baktığımızda Roma hukukundan günümüze gelen e, ivmeyle İsviçre'deki normal mehas kanundan alınışı ve bunun dışında diğer birçok e, normal hukuk sisteminin etkisinde kaldığını göreceğiz. Özellikle pandemi süreciyle birlikte e, daha da ticari hayatın bir nebze yavaşlamış olması, vadeli satışlara gidilmesi, kambiyo takiplerinin biraz daha bu aşamada daha fazla e, kullanıldığını görüyoruz ve kambiyo takipleri de, yani kambiyo senetleri kullanıldığı için doğal olarak da kambiyo takiplerinin biraz daha artış olarak takip açılışı açısından biraz daha etkisini daha da arttığını görüyoruz. iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yirmi üç milyon e, icra dosyası toplam Türkiye'de şu an var. E, geçen yıl e, iki bin yirmi bir yılı itibariyle üç buçuk milyona yakın bir dosyanın açıldığını da e, belirtelim. E, Türkiye genelinde dosya kapsamında tüm açılmış icra takipleri en azından e, biz bunu e, belirtmiş olalım. İcra iflas hukukunda kambiyo senetlerine mahsus e, haciz yoluyla takip bizim e, inceleme konumuzu oluşturan e, ana omurgalardan bir tanesi olduğunu belirtelim. Bu takip yolunda takibin kesinleşmesine kadar olan aşamalar genel haciz yoluyla takipte temel mantık olarak aynı olmakla birlikte bir takım farklılıklar olduğunu e, sizlere bahsetmemiz e, gerekiyor. Zaten bildiğiniz gibi süreler, sonuçlar ve başvuru yollarında bir takım farklılıklar var. Ancak takibin kesinleşmesinden sonraki aşamalarda ise aynı şekilde genel haciz yoluyla takiple aynı e, etapta olduğunu ve aynı e, paralelde olduğunu e, görüyoruz.